Dur oğlum. Mirocan. Bekle anne. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Yıldırım, Diyarbakır'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum herkese. Bugün Kulp ilçemize geldik. Biraz işlerimiz vardı. İlçemizi de birazcık çekmek, sizlere göstermek istedim. Gördüğünüz gibi çarşıyı çekemedim. Şu an aşağıya doğru gidiyorum. Hadi oğlum. Kulp'un yolları çok yokuş arkadaşlar. Hepsi dağdan oluşuyor. Mirhan'ımla aşağıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hadi oğlum. Teşekkür ederim Tosun'um, beni beklediğin için. Hadi anne.
Ana hızlı yürüsem.
Evet, hızlı yürüsen sana yetişemem. Çünkü benim bacağım ağrıyor. Değil?
Hızlı yürü, hızlı.
Evet. Tamam krem, yanındayım. Tam elimi tutabilirsin. Bizim Kulp'un yolları hepsi böyle yokuş. Yukarıdaki yokuş. Geçtik, ikinci yokuşa geldik. Ve şimdi pazara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Pazara gideceğiz. Oradan markete gideceğiz. Oğlum orada beni bekliyor. Mirhan'ımı berbere götüreceğiz.
Artık tamamen kış geldiği belli oluyor arkadaşlar. Yaprakların nasıl yerde biriktiğini görüyorsunuz. Ama hava yumuşak. Güzel yani, sıcak. Çok aşırı bir soğuk hava yok arkadaşlar. Bekle. Şu yokuşta yürüyemiyoruz resmen. Dur. Abi arıyor. Evet arkadaşlar, pazarın girişine geldik. Abi ben tırnak makası yap içine.
Var diyor. Abla. Evet, küçük. Küçüğü on beş, büyüğü yirmi.
Küçük on beş, büyük yirmi.
Büyüğü yirmi.
Miro.
Ha.
Tamam.
Alayım mı? Alsam da sen bırakmıyorsun ki.
Alalım alalım, tanıdık alalım.
Alalım.
Ha, al bundan.
Hangisinden?
Al bundan.
Bence bundan alalım. Bu daha güzel. Heh, tamam.
Bunu iki yüze vermiyorsun.
Bende kafam var. Var, ben sadece Abi. Onlar işte bende olan ha. Ama torba var. Böyle kabarık.
Abi ben gidelim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Büyüğünü çek, çekeceğim büyüğünü çek.
Çıkasa hoşgün ama hemu hoşgün.
İşte goşi ve hoşine.
Gel canlı canlı ya.
Ya Rabbi.
Ne aynı ya, pulsuz. Ne kuşu aynı. Pulsuz. E pulsuz ya pulsuz. Konu aynı ya.
Yani alanla götüren su yapma.
Çok
Olabilir.
Aha. Çok güzeller ya.
Bunlar bunlardan iyidirdir ha. Fark ettin?
Eyvallah. Nasıl?
Bunlar bunlardan iridir. Bunlar bunlardan daha büyüktür.
Evet. Aynen.
Bunlar yetmiştir. Bunlar.
Niye geçen hafta yoktu? Ben yani geçenlerde.
Niye? Baba diyor ama.
Evet baba diyor alma.
Hiç alma.
Havalı diyor hiç alma. Ben geçenlerde birkaç kilo kapıya geldiler. Ben kaç kilo aldım dolaba attım.
Ee, onun için diyor ama.
Onun için diyor alma. Onlar da o şeylerdendir ha, bunlardandır bizim.
Onlar benektir işte. Ha bak o onlar güzeldir.
İşte
Bunlar benektir ha. Bunlar güzel değil.
e dakika ne yapayım? Ben nereden bilecektim? Bilseydim bu güzeller olacak.
Tamam abi sağ olsun, artık hepsini öğretti. Dedi pulli balık alacaksın, niye bilirsen?
Neyse. Hele aviye hani maşallah.
Kestanedir.
Aviye aviye maşallah.
Kılçık yok ha hemen içinde.
Aynen. Gerçek. He.
Bildiğim kadarıyla. Kestanedir. Ufaktırlar.
Ha. Nave bin ard gene sakalı. Hı. Evet arkadaşlar, bu bizim yöremize ait bir pancar türüdür. Biz Kürtçe ona bınardık diyoruz. Türkçe ismini bilmiyorum arkadaşlar. Çok severek tüketiyoruz. Sizlere de göstermek istedim. Berbere gitmiyoruz.
Berbere gidiyor.
Berbere gitmiyoruz. Yo yo. Pincara bınardık kadiya ya.
He?
Mugo pincara bınardık kadiya ya.
Bana ne?
Hı? Hı. Çok aşkım. Hı. Aviye çi aviye çiye khati?
Şeydir. Ee, şeker pancarı.
Hı. Şeker pancarı.
He.
Here. Here here. Here. Here.
Senin saçını sevsinler lan.
Hmm. <laughs> Milhan dur bir. Bir dur. Bir dur oğlum.
Ne yapıyor? Bırak çocuk gelsin kendine.
Hele bir tane alalım.
Gel oğlum gel.
Seni çekebilir miyim? <laughs> Şeker pancarımızı da aldık. Teşekkür ederim. Sağ olasın teyzem. Al. Gel, gel bu tarafa.
Bu ne?
Hı?
Bu nasıl?
Gel, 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 gel. Gel A yüz bire gidelim. Bir bakalım ne var ne yok. Bak abi.
Ya bir musluk vardı.
Gel.
Bir musluk vardı galiba.
Musluk yoktur burada galiba.
Hocam bak şey gelmişiz girmişsin.
Tamam. Selam arkadaşlar. Bugün bınardık pancarı yapacağım. Bizim yöremizde olan bir pancar tarifi şey türüdür. Çok da seviyoruz. Bunun kabuğu çok kalın olduğu için soyuyorum. Normalde soymadan da yapıyoruz. Ama bu çok kalınlaşmış, büyümüş. Ondan dolayı soyuyorum. Evet arkadaşlar, pancarlarımı doğradım. Soydum, doğradım. Üzerine suyunu ekledim. Ve böyle e, soba üstüne bıraktım arkadaşlar. Soba ateşinde pişecekler. Gördüğünüz gibi sobamı yaktım. Şimdi burada da bugün Allah kısmet ederse yöresel lezzetlerimizden olan mehiri yapacağım. Mehirimiz de e, şöyle normalde yayık ayranından yapılıyor. Ama bugün yayık ayranım olmadığı için, yani bu mevsimde e, yayıka atacak kadar yoğurdum olmadığı için ben şöyle yoğurdum zaten ekşimişti. Yani ekşi yoğurtla da yapılıyor. E, yoğurdum zaten ekşimişti ve bu şekilde bak görüyorsunuz. Hatta çırptığım için birazcık kaymak da kalmış içinde.
Bu şekilde karıştırarak kaynamaya bırakıyoruz. Hiçbir şekilde bırakmıyoruz. Tuzunu da önceden eklemiyoruz. Sürekli kesilmemesi için karıştırıyoruz arkadaşlar. Bir yumurta sarısını da ekleyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle bir yumurta sarısını da içine ekliyoruz ki kesilmesin ayranımız. Bu kesilmesini engelliyor. Eskiden keçi sütüyle yaptığımız için e, yani yumurta falan eklemiyorduk. Çünkü zaten o kesilmiyordu. Sürekli karıştırıyorduk. Vay, gerçekten çok güzeldi tadı. E, şu an koyun ya da işte keçilerimiz olmadığı için e, inek sütüyle, inek ayranıyla yaptığımız için kesilme oranı biraz daha yüksek. Onun için bir tane yumurta sarısını ekliyoruz. Şöyle dövülmüş buğdayım var arkadaşlar. Biz dövülmüş buğdayla yapıyoruz. Önceden yıkamıştım. İçine ekliyoruz ve içinde pişiriyoruz. Bazen de önceden pişiriyoruz. Öyle daha kolay oluyor arkadaşlar. Ama bana göre bu şekilde tadı daha güzel. Önceden pişiriyoruz. Ayranımızı üzerine ekleyip e, karıştırmaya devam ediyoruz. Kaynamaya kadar. Ama bu seferlik böyle yaptım. Çünkü bana böyle tadı daha güzel oluyor. Karıştırmaya devam ediyoruz. Pişene kadar, daha doğrusu kaynamaya başladıktan sonra artık karıştırmayı bırakabiliriz arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, pancarım pişti. Gördüğünüz gibi patates gibi kaynatıyoruz. Ve sonra ufaltıyoruz. Bizim ışığımız kesildi, elektriğimiz kesildi. Bu şekilde arkadaşlar. Bildiğiniz patates ezmesi gibi. Ama buna yumurtayla şey giriyor. Biraz daha pişseydi iyi olurdu. Eşim işte geldiği için biraz acele etti.
O köpeği yapayım. Tamam mı?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir, bir adet yumurtamızı ekliyoruz. Maalesef elektrik geç gittiği için Bir de çocuklu ev olduğu için ancak bu kadar yapabildik arkadaşlar. Tereyağımı önceden, tabi tereyağı olmasa da olur. Benim şu an elimde olduğu için ben onu kullanmak istedim. Önce tereyağımızı hafif kızarttım. Şimdi de yumurtamı, şimdi de sarımsağımı. Ben biraz bol miktarda sarımsak ekledim. Çünkü çocuklarım pancarın tadına bakmazdılar eskiden. Bu e, sarımsağı eklemeyene kadar. Ama şu an sarımsağın sayesinde çok şükür çocuklarım tüm pancar çeşitlerini de yiyorlar. Severek yiyorlar. Böyle bir şey gibi, patates ezmesi gibi arkadaşlar ufaltıyoruz. Ben ısrarla bu tarifi göstermek istedim. Çünkü e, bu pancarın belirli bir zamanı var. Bir de bizim yöremize ait olduğu için daha çok önem verdim arkadaşlar. O yüzden ısrarla yapmak istedim. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Sadece biraz tuz üstüne ekleyeceğiz. Ve pancarımız hazır. Tuzumuzu da ekliyoruz. Görüntüler net çıkmamış olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi elektriğimiz kesildi. Birazcık daha şey olsun. Evet arkadaşlar, benim mehirim de hazır arkadaşlar. Bu akşam yemeğim mehir ve pancar. Ee, onun tuzunu şimdi eklemeyeceğim. Mehirim de bu şekilde. Bu mehir aslında soğudukça katılaşıyor arkadaşlar. Ama şu an biz bu akşam sıcakken içeceğiz. Şu arası şey içindeki e, yeşil şeylerde yeşil otlar, o da pumdur arkadaşlar. Bizim e, yöremizde olan bir ottur. Belki de her yörede var, bilmiyorum. Biz bunu mehir için kullanıyoruz. Ayrıyeten başka hastalıklar için de e, çok şifa, e, şifalı bir ottur diye biliyorum. Yarın soğumuş halini de tekrar size göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, mehirimizin son hali bu şekilde. Biz gerçekten çok seviyoruz. Bizim yöremizde çok sevilen bir çorba tarifi arkadaşlar. Yöresel lezzetlerimizden bir tanesidir. Biz genelde yağsız kullanıyoruz. Biz yağ eklemiyoruz ama isteğe bağlı tabii ki. İsteyen ekleyebilir. Bu ot da gerçekten ayrı bir aroma veriyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bugün hava yağmurlu. O yüzden baya bir içerisi karanlık görünüyor. Şöyle bir dışarıyı da biraz göstereyim.